Tamam, yeter. Yorumlara dayanamayıp gittim kıpkırmızı bir ruj aldım ve mağazadakilere dedim ki bana lütfen en kırmızı rujunuzu verir misiniz? Ve aldım. Sizin istediğiniz gibi kıpkırmızı bir renk deneyeceğiz. Daha hiç denemedim. Kabını yeni açacağım. İnşallah istediğimiz kırmızılıkta olur. Kabını yeni açıyorum. Kalem de aldım. Onu da yeni açıyorum. Hiç kullanmadım daha. Resmen baskılara dayanamadım ya. Bana gidip kıpkırmızı ruj aldırttınız. İnşallah bu istediğiniz ruj rengidir. Önce çerçeveyi çekiyorduk değil mi? Bir de onun için yorum yazmışsınız. Abla önce çerçeve çekilir diye. Ya millet dudağına ne güzel rujlar sürebiliyor. Ben niye süremiyorum ya? Dudağıma böyle bir şeyler yapmam gerekiyor. Arkadaşlar bu rengi okey miyiz? Bu gerçek kırmızı mı? Bir tık sanki... Ya burada kıpkırmızı görünüyor. Aslında ben bunu da çok beğendim. Bu da çok güzel durdu. Dokusu da çok güzelmiş. Şöyle bakın. Haklıymışsınız. Bu renk daha fazla odak noktasını aldı ve yüzü daha arka plana attı. Yani bu renkte dudaklarım daha da ön plana çıktı. Kırmızı ruj teorisi buymuş. Sizce de gerçekten yüzdeki kusurları kapatıyor mu? Yorumlarda yazın.